sanki az gündemden düştü gibi. Çünkü o kadar çok gündem değişiyor, o kadar hareketleniyor ki ama cezaevlerinde her zaman at birinci gündem. Kesinlikle. Çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Kimleri kapsayacak? Ne zaman yürürlüğe girecek gibi. Son dönemde yapılan görüşmelerde de tutuklu ve ilk sordukları soru bu. E, gündemde af var mı? Ben size soruyorum. Gündemde af var mı? Af neden çıkar? Ne zaman çıkar? Hangi gerekçelerde çıkar? Şu anda o af çıkmasını gerektiren bir durum var mı? Şöyle Türkiye'deki gündem çok hızlı değişiyor zaten. Biz de bunun farkındayız. Yani haftalık bile konuştuğumuz mevzuyu ikinci hafta biz bile gündemimizden düşürüyoruz. Ama af dediğiniz gibi öyle bir günler değil yani. Af şu an cezaevlerindeki herkesin belki birinci gündemidir. Başka bir mevzuyla ilgilenmiyordur. Yani Türkiye'de çok önemli mevzular vardır. Onları ilgilendirmiyor. Ailelerini ilgilendirmiyorum. Af, af ne zaman çıkıyor? Aslında ya bu sadece Türkiye açısından değil dünyada da belli bir kriterleri var. En önemli kriter tabii ki siyasi beklenti. Siyasetçilerin beklentisi, ne beklentisi? Oy beklentisi. Eğer af çıkarttığında bundan bir oy, bir oy değişileceğini düşünürse siyasetçiler buna dair bir af uygulaması gerçekleştiriyor. Ama onun dışındaki e, objektif kriterler, aslında iki tane çok önemli kriter var. Bir tanesi cezaevlerindeki doluluk. Eğer cezaevleri belli bir kapasitenin üzerine çıkarsa artık eleman tedarikinde zorlanılırsa, ekonomik anlamda bir darboğaz söz konusu olursa, af iktidarlar tarafından dinleme gelen bir mevzu. Yani zorunluluktan dolayı dinleme gelen bir mevzu. İkincisi ise, e, akli hatalardan kaynaklı, insanların haksız bir şekilde, kukayfır bir şekilde cezaevlerine konulmuş olduğu düşüncesinin yaygınlaşması. Eğer böyle bir düşüncede hakim olursa, İnsanlar da de, şunu demeye başlarlarsa cezaevinde insanlar haksız bir şekilde yatıyor demeye başladığında, e, bunu bundan kurtulmanın yolu af çıkartmaktan geçiyor. Ya burada zaten bizim Türkiye'deki e, örneklerde örnekler hep büyük çoğunlukla şu an itibariyle konuştuğumuz mesela aslında iktidarın siyasi beklentisi. Yani buradan kendine göre yaptığı hesap e, Kürtlerden alabileceği oy yeniden başkan seçilmesi planlarının tamamı aslında e, siyasi beklenti. Ama siyasi beklentinin yanında eğer, iktidar bir af çıkartacaksa şunu muhakkak söyleyecek. Ya cezaevleri çok dolu, cezaevlerini bo boşaltmak için bunu yapmak zorundayız. Cezaevlerinde haksız bir şekilde yatan insanlar var aslında biz buna sebebiyet vermiyoruz ama başka türlü yargı organı hakimler var ve o hakimler, o hakimler insanlar haksız bir şekilde cezalandırıyor. Biz onları kurtaracağız. Mesajı vermek suretiyle af çıkartılabilir. Mümkün mü ben işte o şeyi geçenlerde baktım yine hatırlamış olduk da e, Ecevit dönemindeki o şart tahliye süreci 2020, 1999'da Ravşan Affı dediğimiz orada da işte cezaevindeki iki yaşındaki bir kız çocuğunu e, İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Hikmet Sami Türk'ün eşi cezaevinde gördüğünde ya çocuk niye burada, neden burada kalıyor annesi ne yapmış meselesi Medya devre aldıktan sonra Rahşan bu konuda ya bir şeyler yapılması gerekir diye süreç başlatılıyor. Ondan sonraki zaten o zaman itibariyle cezaevlerinde doluluk meselesi var. Ya oradan çıkan sonuç af anlamında bir şey karşımıza çıkıyor. Bu olur mu? Şartlar aslında müsait. Yani Hem doluluk oranı 400 binden .000 bahsediyoruz. Yani e, olabilecek sayının çok çok üzerinde. Bu sadece cezaevindekilere verilen bir zarar anlamında değil personel yeterli değil. E, mali anlamda sıkıntılar söz konusu oluyor. O insanların yedirilmesi, içirilmesi, barındırılması meselesi. Bunlar bir sorun. Bunların çözülmesi için tabii ki bir af çıkartılması lazım. Ne zaman olur bilmiyoruz. Ama ben bu afın bir kenarda masanın üzerinde durduğunu düşünüyorum. Peki geçelim isterseniz. Dün Cumhuriyet'ten Barış Terkoğlu bir haber yaptı. İmamoğlu'nun çok sayıda isminin şirketlerine, banka hesaplarına, tapularına, araçlarına tedbir kararı alındığını yazdı. Terkol şunu söylüyor. Önce şirket evrakları, ardından tedbir kararı önümüzdeki günlerde yapılacak operasyonun habercisi gibi diyor. Tabi bu sabah CHP belediyeler hakkında yürütülen bir soruşturma kapsamında 34 adrese baskın yapıldı ve 32 kişi gözaltına alındı. Evet bu gelişmeler neyi gösteriyor sizce? Benim söyleyeceklerim var aslında bana devre gibi geliyor bazı şeyler. Ama siz dinlemek istiyorum. Şöyle ya yani bu sadece bugünün sorunu değil sadece bizim sorunumuzun. Yani i̇nsanlar biz bunu her fırsatta anlatmaya çalışıyoruz ya bak. Ya Türkiye'de bir hukuksuzluk süreci başladı diye O hukuksuzluk süreci öyle bir süreç ki sadece cemaate alıp götürmez. O, eğer önüne set çekilmezse bir sel gibi. Sel gibi önüne ne gelirse alır götürür. Bundan kurtulmanın yolu set çekmek. Set çekerken de şunu yapamıyorsun. Ya cemaat mensupları o, o. bunlara karşı bir hukuksuzluk yok. Bunlara yapılan devam etsin. Biz e, CHP CHP'ye yapılanları engelleyelim. Biz öbür partiye yapılanları engelleyelim deme şansınız yok. Eğer bu hukuksuzlukla mücadele edeceksen topyekun mücadele etmek lazım. Ya bu da Alman bir din adamının söylediği çok meşhur bir söz var biliyorsunuz. Hitler zamanında yaşamış. Önce sosyalistler için geldiler ses çıkartmadı diyor. Niye? Sosyalist değildim çünkü. Sonra sendikacılar için geldi. Yine sesimi çıkartmadım. Çünkü sendikacı değildim. Daha sonra Yahudiler için geldi. Yine ses çıkartmadım. Çünkü Yahudi değildim. En sonunda benim için geldiler. Benim için geldiklerinde ses çıkartan kimse kalmamıştı. Aslında o dönem itibariyle ilk zamanlarda Nazi politikasını destekliyor. Sonradan bakıyor. Yani iş karışıyor, kutsuzluk var. ya yani kendi bulunduğu dini yapıya zarar verecek uygulamalar söz konusu buna karşı çıkmaya başlıyor. Ve karşı çıkmaya başladığı dönemde ise etrafında kimsenin kalmadığını fark ediyor ve kendisi 8 yıl cezaevinde, cezaevinde ve kamplarda kalmak zorunda kalmış. Ya yani bunu bu çok er sadece bizim açımızdan kullanılan bir şey değil. Dünyada da bu örnek çok kullanılıyor. Biz bunu CHP'ye ana muhalefet partisi olmasa bir de söylüyorduk diyor Bak hukuksuzluk öyle bir şey ki buna set çekmezsen bu alın seni götürür. Şu an CHP'li belediyeleri operasyon yapılıyor. Ve operasyonun gerekçesi ne? 2014 yılındaki yapılan işlemler. Benziyor değil mi? Aynen. Yani, e, cemaate yapılanla ilgili. Cemaatle ilgili ya bu söylediğiniz şeyler 2010 yılındaki hadiselerden bahsediyorlar bunlar. Ya o zaman çocuğun okula göndermekten bahsediyor. Bankaya para yatırmaktan bahsediyor. Bunlar suç olur mu diye anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi 10 yıl önceki bir hadiseyi almış, getirmiş, suç olarak karşına koyuyor ve böyle bir duruma karşı karşıyayız. Ya yani bunda, bunu CHP'nin şunu fark etmesi gerekiyor. Yani bu bizim söylediğimiz bir şey değil, evrensel bir şey. Bu hukuksuzlukla mücadele etmek istiyorsan o aslında parti meselesi falan da değil. Bu toplumsal bir sorun. Bu sorun sadece cemaatin sorunu değil, ülkenin sorunu. Eğer bu hukuksuzlukları parti üstü görüp yaşanan bütün hukuksuzluklar kim kim yaşıyorsa hiç fark etmek sizin karşısında durabilirsen toplumsal sorunu çözersin kendi sorunu da çözersin. Eğer e, yapamazsan şöyle olur ya CHP'ye karşı böyle bir hadise gerçekleştiriyor bizim e, parti mensuplarımızı alıyorlar bizim belediyelerimize operasyon düzenliyorlar bizim belediye mensuplarımızı tutukluyorlar anlayışıyla hareket edersen bizimkini korumak istersen ne oluyor sadece kendi mahallene e, i̇ktidar ettiğinde karşı tarafın gözünde şöyle oluşuyor. Karşı taraf dediğimiz ya, iktidar mensupları veya iktidarın e, destekçileri bunu siyasi bir mücadele olarak görüyor. Siyasi bir mücadele olarak gördüğü için de desteklemiyor. Bunun siyasi bir mücadele olmadığı aslında bunun e, genel bir hukuksuzluk olduğunu anlatabilmesi lazım. Nasıl olacak? E, o CHP'li belediyelere karşı yapılan operasyonu nasıl veriyor iktidar partisi ve onların gazetesi? CHP'li belediyelere operasyon yapıldı. Şu kadar kişi düzaltına alındı. Bunu okuyanlar, dışarıdan okuyanlar ne diyorlar? Ya diyor burada siyasi bir şey var. Doğrusu ne? Şöyle olması gerekiyor. Biz bunu aslında Gülen Cemaati ile ilgili yapılanları da anlatmaya çalışıyoruz. Doğrusu şu, belediye çalışanları 20 tane, 30 tane belediye, belediye çalışanı keyfi şekilde gözaltına alındı. Bunun böyle olduğunu anlatmazsan e, karşısına böyle bir hadise çıkar. Yani orada zaten ne diyorlar ya bizi e, olarak göstermeye çalışıyorlar diye haberin içerisinde böyle bir şey diyor. Bunu biz biz yaşadık kardeşim yani. <laughs> biz yaşadık dediğimiz hadise ya başkaları da böyle diyordu zaten. Başkaları da yaşadı. Ya. Türkiye'de yaşayanlar var. Şöyle diyordu sevgili Cumhurbaşkanımız. Ben cemaati terör örgütü yapmak için ne yaptıklarım diyordu. Bir tane polis iki tane savcıyla terör örgütü ilan ederim diyordu. Yaptı mı? Yaptı. Çok başardı da ya. Ben neye rağmen yaptı? Terör suçu öyle bir suç ki ha, terör suçu ben yani normal bir suç değil. İçinde cibir olması lazım, şiddet olması lazım, bomba olması lazım, silah olması lazım. Bunlar olmaksızın sadece bankaya para yatırdılar diye, sadece e, okullara çocuğunu gönderdiler diye, sohbet yaptılar diye, gazeteye abone oldular diye terör örgütü ilan etti. Şimdi karşımızda ne var? Suç örgütü var. Bu TCK'nın 220. maddesinde düzenlenen suç örgütü. Suç örgütü yapmak için ne silaha ihtiyacı var, ne cebre ihtiyacı var, ne şiddete ihtiyacı var. Sadece şunu demesi yeterli. Bunlar suç işlemek için bir araya geldi. Bunu diyebilir miyim? O kadar kolaylar ki şimdi o gözaltına alınan belediye personeli şöyle diyecek ifadesi de. Doğrusu olur. Ben öyle olduğuna inanıyorum. Diyecek ki ya biz bu kişilerle ilişkimiz aynı belediyede çalışıyor olmamızdan kaynaklı. Bundan da diyecekler polis ve savcı tutuklamaya sevk ederken bunlar suçlamak için bir yere gelmedi. Bu kadar kolay yani. İşte aynı, aynı gazetede çalışan insanlar, e evet. birbirleriyle telefon irtibatı olduğu için suçlandılar. Tabii, öyle diyor. Hala yapıyorlar. Evet. İşte Aynı okulda çalışıyorum. Evet. Yani sen anlatıyorsun diyorsun ki ya biz aynı okula gittik. Para bankaya para yatırma meselesiyle diyorsun ki ya ben bizim okul o bankayla çalışıyor. Ondan dolayı aldım. Ya bunlar Bunlarla ilgili eğer hukuksuzluk var deyip bunu keşke şöyle de yapabilse CHP. CHP şu an itibariyle bunun hedefi ama diğer partiler de bunun hedefi çok rahat bir şekilde olabilir. Bu mesele gelin eğer diğer muhalefet partileri bu mesele parti meselesi değil. Bu mesele gerçekten toplumsal bir sorun, partiler üstü bir sorun. Bu hukuksuzluklarla mücadele edelim, ülkemizi bu hukuksuzluklardan kurtaralım diyebilse sonuç elde edilir. Eğer diyemezse ne olacak? İşte cemaati yaşadığı gibi CHP'de kendi kendine bir şeyler olacak. Kimse onu dinlemeyecek. O da şunu anlatmaya çalışacak. Bizim anlatmaya çalıştığımız. Biz size söylemiştik. Biz size söylemiştik. Biz de size söyledik. Siz dinleyin önce mi? Şimdi bugün Kusura Operasyon Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli. Bugüne kadar yapılan operasyonlarda Esenyurt önce operasyon yapıldı. Başkan gözaltına alındı. Sonra da belediye kayyım atandı. Aynısı Beşiktaş'ta, aynısı Beykoz'da yapıldı. Şimdi görünen o ki Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli'ye de çok yakında kayın geliyor demektir. Öyle anlaşılıyor. E, tabii bütün bu yaşananlar dediğiniz gibi biz yaşadık daha önce. bunlara günaydın demek gerekiyor. Çünkü biz bunu iliklerimize kadar yaşadık. Bir kısmını gördük, bir kısmını da e, bizzat işin içerisinde hissederek yaşadık. Koza İpek grubuna, Zaman Medya grubuna, Samanyolu Yayın grubuna şökülürken biz bunları yaşadık kaynak holdinge, bankasya'ya, okullara, dershanelere çökülürken yine bunları gözlerimize gördü. Ben yani kendi yaşadığımız grubu <laughs> yakinen biliyorum. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Önce bir savcı görevlendirdiler. Sonra gizli açık tanıklar buldular. Onların ifadelerini aldılar. Ardından el koymaya giden yolları taş, yolun taşlarına döşediler. Sağa sola küçük polis baskınları yaptılar. İşte Manisa şubesini bastılar. Bilmem Ümraniye'deki bilmem zamandır olsun bastılar. Ve bu arada sosyal medyada trolller üzerinden bir karalama kampanyası yapıldı. Sahte bilgiler paylaştılar ve sonra gelip gazeteye el koydular. Ardından gazeteciler işten attılar, sonra tutukladılar. Tutukladıkları zaman sordukları şu, e, görünürde suç teşkil etmeyen yazılar yüzünden 10 yıl, 10,5 yıl ceza verdiler. Hapis cezası verdiler. İnsanlar 6 yıl, 7 yıl hapislerde yattı. Mesela gazeteye el koydular. Değe rağmen el koydular. Anayasa Mahkemesi'nin açık hükmüne rağmen el koydular. Yani şöyle diyor Anayasa'nın madde 30. Kanuna uygun şekilde basın işletmesi olarak kurulan basın evleri ve eklentileriyle basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez. Anayasayı bas bas ederek bunu yaptılar. Muhtemelen imam da benzer şeyler yapılacak. İşte dün kendi etrafındaki insanların mal varlıklarına dondurulması veya el konulması ee, bir taraftan etrafındaki insanların yani terör suçlamalarıyla e, hapse atılması ve sıra ona doğru geliyor. Çember her güç, gün gün e, daralıyor. En de sonunda buna gelecek. Tabi İmamoğlu Burada bu, buradaki bir şey başlamadan önce böyle Buradaki bir tehlike de şöyle bir şey. Bizden daha büyük tehlike altında Niye? Biz şunu bizim e, yaşadığımız süreçlerde itiraz edenler oluyordu biraz. Ee, o zaman itibariyle CHP itiraz etmiyordu. ya mesela? Bir tane gizli sanık. O gizli sanıklardan bizim bu beşim terkeşli. Öyle bir adam bulmuşlar. Uydurduğu bir hikaye. Buna CHP o gün itibariyle bir şey söz söylemedi yani. Söz söylemediği için iktidar bunu çok rahat kullanabilirim diyor. Şimdi şey dediğinde diyor ki bak bunu kullandık kardeşin CHP için daha büyük sıkıntı. Şöyle o gün öyle ya böyle bir hukuk vardı. İtiraz eden insanlar vardı. Meslekten ihaz edilen 5000 e, civarında hakim savcı vardı. Yani şimdi e, artık daha arsız, daha pervasız, daha vahşice yöntemlerle yapıyorlar. Evet. Artık itiraz eden medya yok. Yani kimse itiraz etmiyor. Her gün sabah alınıyor ve o gözaltının, o tutuklamanın tartışması yankısı bir sonraki tutuklamada bitiyor. Yani böyle gidiyor ve artık yeni normal bu. Yani insanlar alınır, bağırılır, çağrılır, tweet atılır. Kırmızı kart göstereceğiz demişti. Kırmızı kart bile gösterilmiyor. Artık öyle bir şey diyor. Ve muhalefet e, yine programına devam edin. hiçbir şey yokmuş gibi. Fakat e, onu söylüyordum işte İmamoğlu buna karşı aslında şöyle sinmedi, ölü taklidi yapmadı. Ya her rüyan yan diyerek sahneye çıktı ve 8 Mart'ta e, İzmir'de resti çekti. Yani dedi ki meydan okudu, gel dedi ne yapacaksan yap. Yani gel benim arkadaşlarıma eğer sorguluyorsan canlı yayında sorgula. Ya böyle bir şey mümkün değil tabii teknik olarak. Ama bir, bir sonraki gün Adana'ya gitti. Adana'da bir şey söyledi. Yani beni rahatsız eden kısmı oydu. Ee, Erdoğan'a ve iktidar yandaşlarına, iktidar mekanisoplarına seslenirken FETÖ terör örgütünün muameleleri, muameleleri gibi hareket etmeyin dedi. Neyi kastediyor burada yani? Ne amacını? İşte maalesef yani bu muhalefeti anlamakta zorlanıyoruz. İktidarın dilini kullanmaktan uzak durması gerekiyor bu madde. Ama kendi kendine iktidarın dilini kullanıyor. İktidarın o tekileştirdiği dili kullanıyor. Yani burada eğer yani cemaat mensupları tarafından kastettiği oysa bilmiyorum artık öyle bir hali geldi ki yani FETÖ dediğin hadise ikinci sonra asla iktidarın kendisi bile olabilir yani. Her şeyle yaklaştı yani sözlü yazarlara da e, FETÖ'cü diye yargılandı. Eee kim varsa İyi Parti'den filan Fetöcü, bilmem Ak partiden filan Fetöcü, onları mı kastediyorum? Yani işte cemaatin dışında da yurt dışından insanlar bile onları da fetöcü olarak söylenmişti söylenmiş diye medyada çok fazla çok cisptiyse, yani bilemiyoruz ama burada kastettiği neyi kastederse kastetsin bu dil doğru bir dil değil. Yani burada eğer Cumhurbaşkanlığına aday oluyorsan yapılması gereken şu, bir kere zaten topluma tüm kesimden hitap et. Eğer bir e, hukuksuzluk var diyorsan ki sen var diyorsun şu an etrafın e, çevrilenmiş zaten en iyi bunu senin bilmen lazım o yüzden başka kukusuzlığa maruz kaldığını söyleyen hukuksuzda muhatap olduğunu söyleyen insanların da söylediklerinin doğru olduğunu kabul etmen lazım bilmiyorsun çünkü daha dosyasını görmemişim. benim dosyamı görmemiş benim dosyamı görmeden benimle ilgili bir muamele yapman doğru değil yani ben e, aynen e, kendisinin söylediği gibi biz de biz de yargılanalım Ben yani sen bize eğer suçluyorsan biz senin e, mahkemende amenen canlı olarak yargılanalım yani. İktidarın söylediği suçları söyleyelim. Suçlarımız ne? Geçen bir tweette gördüm de e, evde ele geçirilen ten absik diriller. ben evet. e, Hoca Efendi'nin avukatlığını yapmışım. Onun kitaplarına bulundurmaktan yani şeye yazmışlar kitaplar. Artı dolar, dolar ve şey. Dolar ve riyal de vardı. Dolar ve riyali de yazmışlar. Bir dolar. Ha, şeyimiz bu. Oturalım bunu konuşalım. Yani bir dolardan dolayı bana terör örgütü üyeliğinden üyeliği suçlamasında bulunuyor. E, avukatlığını yaptığım kişinin kitapları evimde bulundu diye terör örgütü üyeliğinden suçlanıyorum. O zaman git, git bunları konuşalım yani bunlar. E, o yüzden yani bu, dil, bu dilden bu uzaklaşması gerekiyor. Yani niye bu tarafa kayıyor? Kendilerince e, o tarafa kayınca bir sempati elde edeceklerini düşünüyorlar ama bitti yani artık o sempati. Gerçekten insanlar artık bunu duymaktan rahatsız oluyor. Onu da diyorsan, o meşhur karikatürsen, bunu söylüyorsan, bunda bir şey var yani. Bir terslik var. Zihinlere yerleşiyor bu. Bence oradan uzaklaşması lazım. Ben bu cümleyi yapar zikaya sordum. Dedim ki, bir muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının bu cümleyi kullanmasını nasıl yorumluyorsun diye. <laughs> Aynen okuyorum. Bu söylemin o etkisi karmaşık. CHP tabanını konsolide edebilir ve mağbur kesimlerden sınırlı bir destek sağlayabilir. Ancak milliyetçi muhafazakar seçmen, seçmen nezdinde riskli bir hamle. Türkiye'nin kutuplaşmış siyasi atmosferinde böyle sert çıkışlar genelde mevcut destekçileri ateşlerken karşı tarafı daha da uzaklaştırıyor. Eğer geniş bir koalisyon kurmak istiyorsak bu tür çıkışları daha kapsayıcı bir dille dengelemesi gerekir. Normalde aklı yolu bu ama yani biz çete Çetin aklında bari şey yapın. aklınıza itibar etmiyorsanız doğrusu bu. Doğru. Yani zaten Cumhurbaşkanı diyorsan biz şu an mevcut Cumhurbaşkanı'nı niye eleştiriyorlar? En fazla eleştirdiklerinde sen AKP'nin Cumhurbaşkanısın diye. toplumun Cumhurbaşkanı ol. Toplumun Cumhurbaşkanı olmak istiyorsan yani herkese hitap etmen lazım. İnsanları ötekileştirmemen lazım ki bu ötekileştirmeyi zaten seni şu an karşı çıktığın iktidar yapıyor ötekileştirmeden uzaklaşman lazım ve ötekileştirmenin konusu da hukuksuzluk yani. Evet bu iktidar soyutlarısı bir gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı bugün dün, dünden beri yine gündemde o bir şey söylemişti. Yani kim FETÖ iktidar hizmet ediyor, bize hizmet ediyor demişti. Evet geçelim. Ee, bir diğer konu Yeni bir gelişme oldu. Bugün e, haberlere düştü. Kaya ve benzeri e, başvurulardan oluşan İT binlik grup biliyorsun bin bin bin, BİN A, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'ye komünike etmişti, bildirmişti. Bununla ilgili sizden cevap istemiyorum, bildiriyorum ve bununla ilgili karar vereceğim demişti. Şimdi buna rağmen hükümet görüşlerini sundular ve sanırım dün bugün başvurucuların e, hesaplarında bu yüklenmiş oldu. Bu Bu noktada başvurucuların yapması gereken bir şey var mı? Öncelikle bunun bu başvuruların içinde bir farkı var. Başvurular mahkumiyet sonrasında yapılan ayın başvurusu. Hı. O yüzden çok önemli. Yani bu, bundan öncekiyle konuştuklarımızın tamamı tutuklulukla ilgilidir evet. Yani tutukluluk o yüzden orada tazminat meselesi önemli. O yüzden bir kere bunu takipsiz bırakmamak için herkesi yapmalı. Avukatı varsa avukatı üzerinden e, yani o e hesapları falan kontrol edilmeli. Muhakkak takibi iyi yapılmalı. Bundan çıkacak iler kararı otomatikmen yeniden yargılama konusu yapılacak. Yani şu an Yalçınkaya kararını uygulamadılar, bizim için uygulandılar mı falan diye düşünmemek lazım. Uygulayacaklar yani yavaş yavaş zaten oraya gidecek. Yani bu karar çıktığında inşallah o ortam oluşmuş olur. O yüzden birinci önceliği bunu takip edilmesi. İkincisi aynı cevap istemiyor. Niye? Ya ben zaten Yalçınkaya kararında dedim ki elimde 8 bin üzerinde dosya var. Bu dosyalarda da benzer durum söz konusu. Yani zaten yani Yalçınkaya karar doğrultusunda karar vereceğim demişti baştan. O yüzden diyor ki ben yani aynı şekilde karar vereceğim. Zaten dosyaların benzer olduğunu onlar da görüyor. Yani herkes aynı. eylemler aynı. E, suçlamalar aynı. Gerekçeler aynı. Mahkeme kararları bile e, kopyala yapıştır yapılmış yani neredeyse. O yüzden e, savunma konusunda bir şey yazmak istiyorlarsa yazabilirler. Zorunlu değiller. Yazabilirler. Tazminat konusunda her ne kadar tazminat vermeyecek gibi bir e, karar söz konusu olsa bile, çünkü Yalçınkaya kararında şöyle demişti. Tazminatı hükmetmiyorum, şundan dolayı hükmetmiyorum. E, verdiğin bu karar yargılamanın iadesi kararında. Bu karar üzerinde çok önemli bir karar. O yüzden vermiyorum demişti. Aynı şey burada da söz konusu olabilir. Yine de e, tazminat taleplerini ayıba bildirebilirler. Tazminat, maddi tazminat taleplerinde, manevi tazminat taleplerinde uğradıkları zararı, maddi olarak ne kadar zararı uğradıkları ne düşünüyorlarsa bununla ilgili belgeleri varsa belgelerini sunmak suretiyle ayıba bildirmeleri gerekiyor. Ama en önemli mevzu takipsizlik bırakmayalım. Ama bin tane dosya, bin tane ihlal demek. Yani bir, bir kişi bile e, takipsiz bırakırsan süreç bitmiş olacak bunun için. Takipsiz bırakmamak için ne yapması gerekiyor? Hı bir şey, yani başvuru için yaptı? Başvuru kendisi mi yaptı? Kendisi yaptıysa kendisine e, mailine gelmiş olması lazım. Mailine işte ekoma yükledik, ekoma açtık, hesabını açtık, hesabına gel, hesabından e, hükümetin cevabını gönderdik diye zaten mail geliyor. Onu gördüyse hesabına açtı, evet hesabında bunu gördüyse tamam. Rahat olabilir. Demek ki tercihler yok. Bir bildirim yapmasına gerek. Yani yapmazsa o ikinci aşamada. Yani yazabilir, maddi e, taleplerini yazsın ama Hesabına açtığında ekom hesabında görüyorsa takip ediyor demektir hanım. Eğer kendisi takip etmiyor avukatıysa avukatıyla görüşmeli, görüşsün. Yani unutabilir, gözden kaçabilir. E, avukatla e, açsınlar, beraber baksınlar açılmış mı gelmiş mi, ne yapacağız diye konuşsunlar, planlasınlar. Yani eksik bırakmasınlar. Zaten avukatın bunu takip ediyordur. Zaten şu takip ediyordur dememek lazım. Yani bu işler ferdi işler. Herkesin kendisinin bu takip etmesi gereken işler. Avukata biz niye verdik? Yani avukata vermiş olabilirsin, olsun. Senin işin, şey, senin önceliğin. Avukatın düzünden kaçarsa, ulan sana olacak. Evet, bununla bir geçelim. Bir gündem vardı bundan yıllar önce. Tek tip cezaevlerine tek tip kıyafet konusu vardı. Hatta sanırım e, tutuklulardan bir tanesi üzerinde hero yazılı bir tişört giydiği için bu tabi sosyal medyada çok gündem olunca yani çocukları veya eşi ailesi bir tişört sürmem. Tişörtün üzerinde de hero yazıyor. Onunla, e, onu görünce namz olmuşlar. Ve sonra bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuya dahil olmuştu. Ve tek tip kıyafet gündeme gelmişti. E, ancak e, geçtiğimiz günlerde e, Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Tek tip kıyafetle ilgili. EB isimli bir başvurucu Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş. Ve şöyle demiş, 21 2 2018 tarihli duruşmaya götürülürken badem kurusu renginde tek tip kıyafet giydim. Tek tip kıyafet giydiğim için duruşmaya ses ve görüntülü bilişim sistemleriyle bağlandım. Eşimin önünde rencide olur demiş. Ayrıca duruşma öncesinde nezarethanede tek tip kıyafeti beklemekte de onuruma dokundu demiş. Bu uygulama sebebiyle masumiyet karinem ihlal edildi. Öte yandan duruşmaya katılabilmek için tek tip kıyafet giymeye zorlanması insanlık olumunda zarar denen bir uygulamadır demiş. Bu başvuru yaptıktan sonra Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar ne? Maddi ve manevi varlığın korunması ve geliştirilmesi hakkının ihlal edildiğine ilişkin iddiayı kabul ediyor. Yeniden soruşturma yapılmasına gerek olmadığına bir karşı oy var. O da önemli bir şey. Evet. Ve başvurucuya da 34 bin lira manevi tazminat ödemiş.